Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi hızlı ısıtan enerji tasarruflu doğalgaz sobaları hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Kış soğuğu kapıya dayandığında sıcacık bir evde vakit geçirmek sadece konfor değil aynı zamanda sağlığımız için de önemlidir. Bu noktada doğalgaz sobası, hızlı ısınma, enerji tasarrufu ve ekonomik verimlilik gibi avantajlarıyla öne çıkar. Piyasada geniş bir yelpazede sunulan bu cihazlar, her ihtiyaca ve mekana uygun farklı modellerle kullanıcıların beğenisine sunulmaktadır. Kış soğuğunda verimli ısınma ve düşük fatura arıyorsanız, öne çıkan hızlı ısıtan enerji tasarrufu doğalgaz sobası modellerini keşfedin. Hermetik tasarım, fanlı ısıtma ve enerji tasarrufu sunan bu cihazlarla konforlu bir kış geçirin. Doğalgaz sobaları hem çevre dostu özellikleri hem de kolay kullanımlarıyla dikkat çeker. Bu videoda sizler için öne çıkan en yüksek performanslı ve kullanıcı memnuniyeti yüksek olan doğalgaz sobası modellerini inceledik. İşte, sizlere kalite bazlı sıralama yapmadan, bulunduğu ortamı hızla ısıtan ve tasarruf sağlamaya yardımcı olan doğalgaz sobaları. birinci. Fujiyama F S on iki bin M F C. Artıları, estetik tasarım. Eksileri, belirtilmemiş. Fujiyama F S on iki bin M F C, hem görsel anlamda şık hem de hızlı ısı dağılımı sağlayan fanlı bir doğalgaz sobası olarak öne çıkar. Hermetik yapısı sayesinde iç mekanda oksijen kaybını önler, enerji tasarruflu çalışır ve ortamın havasını korur. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, yirmi sekiz çarpı yüz beş çarpı otuz altı. Renk, beyaz. İkinci Hoşseven H D U on on bir kilowatt. Artıları, yüksek kapasite. Eksileri, belirtilmemiş. on bir kilowatt ısıtma gücüyle geniş alanları hızla ısıtabilen Hoşseven H D U on, sade ve minimalist tasarımı sayesinde birçok dekorasyona rahatlıkla uyum sağlar. Verimli yanma teknolojisi ve dayanıklı gövdesi, uzun vadeli kullanım için idealdir. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Renk, beyaz. Üçüncü Fujiyama F S on iki bin K F C. Artıları, eşit ısıtma. Eksileri, belirtilmemiş. Fujiyama F S on iki bin K F C, yüksek ısı kapasitesi ve camlı dış tasarımıyla göz doldurur. Modern bir görünümle birlikte, enerji tasarrufu da sağlayarak uzun vadede bütçenize katkıda bulunur.
Hermetik özelliği, ortam havasını korumada etkilidir. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, yirmi sekiz çarpı yüz beş çarpı altmış bir santimetre. Renk, beyaz. dördüncü Fujiyama Modern F S dokuz bin M F C. Artıları, kompakt boyut. Eksileri, belirtilmemiş. Fujiyama'nın Modern F S dokuz bin M F C modeli, dar alanlar için tasarlanmış kompakt bir yapıya sahiptir. Camlı dizaynı ve şık duruşuyla evinizin atmosferine kolaylıkla uyum sağlar. Fan desteği, hızlı ısınma ve homojen ısı dağılımı sunar. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, otuz çarpı seksen çarpı altmış bir santimetre. Renk, beyaz. beşinci As Royal H R on bir bin G D T. Artıları, pratik kullanım. Eksileri, belirtilmemiş. As Royal'in ayaklı yapısıyla dikkat çeken H R on bir bin G D T modeli, kolay taşınabilir olması ve yüksek ısıtma performansıyla soğuk havalarda konfor sunar. Malzeme kalitesi, uzun ömürlü kullanım vaat ederken tasarımı da mekana uyum sağlar. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, yirmi altı çarpı yetmiş dokuz çarpı altmış yedi santimetre. Renk, beyaz. altıncı Fujiyama F S on iki bin K. Artıları, enerji tasarrufu. Eksileri, belirtilmemiş. Fujiyama F S on iki bin K, beyaz gövdesi ve sade tasarımıyla mekanın havasını bozmadan kombi mantığında ısınma sağlar. Yüksek ısı gücüne rağmen enerji verimli çalışır ve geniş alanların ısınmasında etkili rol oynar. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, yirmi sekiz çarpı yüz beş çarpı altmış santimetre. Renk, beyaz. yedinci Fujiyama F S on bir bin F. Artıları, enerji tasarrufu, hızlı ısıtma. Eksileri, belirtilmemiş. Fan sistemiyle odayı kısa sürede homojen bir şekilde ısıtan Fujiyama F S on bir bin F, modern tasarımı ve enerjiden tasarruf sağlayan yapısıyla dikkat çeker. Soğuk kış günlerinde konforlu bir atmosfer yaratmak isteyenler için iyi bir tercih. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, otuz dört çarpı seksen bir çarpı seksen beş santimetre.
Renk, beyaz. sekizinci Infragaz Nova on bir kilowatt. Artıları, kolay ateşleme. Eksileri, belirtilmemiş. Infragaz Nova on bir kilowatt, tek tuşla ateşleme ve hermetik tasarımıyla kullanıcı dostu bir modeldir. Hızla ısınmak isteyenler için uygun olan bu ürün, camlı dış görünüşüyle de mekanınıza estetik katar. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, yirmi dört çarpı doksan iki çarpı elli yedi santimetre. Renk, beyaz. dokuzuncu Hoşseven H D U on U B. Artıları, üstün tasarım. Eksileri, belirtilmemiş. Üstten bacalı yapısıyla Hoşseven H D U on U B, hem estetik hem de fonksiyonel açıdan öne çıkar. Geniş ısıtma kapasitesi sayesinde büyük mekanlarda dahi yüksek performans gösterir. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, on çarpı elli sekiz çarpı yirmi sekiz santimetre. Renk, beyaz. onuncu Fornax doğalgazlı. Artıları, seramik verimlilik. Eksileri, belirtilmemiş. Seramik radyan teknolojisiyle Fornax doğalgazlı soba, hızlı ve etkili ısınma ihtiyacını karşılar. Camlı dış yüzeyi, modern bir görünüm sunarken enerji tasarruflu çalışması sayesinde daha ekonomik bir ısınma sağlar. Isıtıcı türü, doğalgaz sobası. Ebatlar, on altı çarpı seksen dokuz çarpı yirmi sekiz santimetre. Renk, beyaz. Doğalgazlı sobaları hakkında birkaç soruyu sizler için cevaplayalım. En iyi doğalgaz sobası hangisi? Fujiyama, Hoşseven, Asroyal, Infragaz ve Fornax gibi markalar kış soğuğuna karşı etkili ısıtma, enerji tasarrufu ve güvenilir performansıyla öne çıkar. Bu markalar, evinizi hızlıca ısıtmak ve faturalarınızı kontrol altında tutmak isteyenler için idealdir. Doğalgaz sobaları, doğru kurulum ve kaliteli bir model tercih edildiğinde oldukça enerji verimliliği sağlar. Ancak evinizin yalıtımı ve kullanım alışkanlıklarınız da bu tasarruf oranını etkileyebilir. Doğalgaz sobaları güvenli midir? Düzenli bakım yapıldığı ve doğru bir şekilde kurulduğu sürece son derece güvenlidirler. Hermetik modeller, oksijen çekişini dışarıdan sağladığı için ekstra güvenlik sunar. Hermetik soba ne demek? Hermetik sobalar, yanma için gereken havayı dış ortamda alan ve atık gazları yine dışarı atan sistemlerdir. Bu sayede iç mekandaki hava kalitesini korurlar. Doğalgaz sobalarının bakımı nasıl yapılmalı?
Yılda en az bir kez yetkili servisin kontrol etmesi önerilir. Temel bakım işlemleri arasında filtre temizliği, baca hattının kontrolü ve parça aşınmalarının giderilmesi sayılabilir. Doğalgaz sobası, kombi yerine tercih edilmeli mi? Eğer küçük bir alanda yaşıyorsanız veya bölgesel ısıtma istiyorsanız, doğalgaz sobası iyi bir alternatif olabilir. Geniş evlerde ise kombi sistemleri daha verimli ısınma sağlayabilir. Doğalgaz sobası kaç yıl dayanır? Kaliteli malzemeden üretilmiş ve düzenli bakımı yapılan bir soba, ortalama on on beş yıl boyunca sorunsuz çalışabilir. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi hızlı ısıtan enerji tasarruflu doğalgaz sobaları hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.